Ya seninki de iş değil be abi. Güzelim İstanbul'u bırak, kalk Allah'ın dağına gel. Tatvan'da araba yok ki trafik olsun. Hadi beni sürgüne yolladılar. Senin ne işin var burada ya?
Bu konuyu hiç aç, aç, açmayalım Abuzer.
Niye?
Ben rahatsızlandım, hava değişimi istedim. Sinirlerim bozuldu.
Ha, geçmiş olsun abi. Kusura bakma, ben merakımdan sordum yani.
Boş ver.
Ah, herife bak ya. Bomboş yolda düz gidemiyor. Üstelik ters taraftan döndü. Bir de ayrıca gidiş yolundan geliyor. Bana bak, gel gidip şu ördeğe bir hesap soralım bakalım.
Dur, dur, dur. Bu, bu, bu yoksa... Yak, yak, yak ya. Kendi kendime kuruntu yapıyorum. İstanbul lira, Tatvan lira ya. Bu sarhoş olamaz. Geç bakayım, şöyle geç.
İyi günler beyefendi. Size alkol muayenesi yapmak zorundayız.
Eyvallah. Muayene yapalım.
Hı.
Muayene şöyle bir check-up gibi bir şey yapalım. Kaç paraya yapılıyor doktorcuğum?
Beyefendi, ben doktor değilim.
Affedersiniz, ay çok affedersiniz. Ben sizi beyaz başlığından görünce öyle zannettim hemşire hanım.
Siz bir dakika arabadan iner misiniz?
Arabanı sokmakla vay.
Bu o be!
He?
Ulan aklıma mukayyet ol ya Rabbim ya. Ulan sinirlerim oynadı yerinden be. Gene o be!
Sonra bir arabadan inebilirim de bir dakikada inebilebilir miyim onu bilemiyorum.
He.
Uuu, ama yüksek ha. <laughs> Ben buradan inmeyeyim de araba benden çıksın.
Beyefendi, alkol aldınız mı?
Alkol alalım. Buranın alkolü mü meşhur? Boş gitmek olmaz, bir iki şişe alkol alalım.
Bence siz alkollüsünüz. Lütfen şuna üfler misiniz?
Bence de alkolsüzüm.
Beyefendi, şuna üfler misiniz lütfen?
Yok hayır, ben size üflemek istemiyorum.
Hayır, bana değil, buraya.
Hayır, bana ısrar etmeye, üflemek istemiyorum.
Beyefendi, rica ediyorum şuraya üfleyin.
Serinlemek istiyorsun değil mi? Hüş, hüş, hüş.
Beyefendi, serinlemek değil benim amacım. Aldığınız alkolü tespit edeceğim.
Ben, ben evde üfledim çıktım, siz kendiniz üfleyin.
Lütfen şuraya üfleyin.
Hatırım için şöyle ufacık bir üflüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Üf, üf.
Ha, Abuzer, Abuzer, o, o, o anlamaz. Sen kes cezanı, gidelim.
Kes cezamı kır kalemi yaşamayı değil. Ah bu ses. Vay abim. <laughs> İstanbul'daki abim. Dur seni bir öpeyim abi.
Gelme, gelme, üstüme gelme, gelme.
Aa, siz tanışıyor musunuz?
Daha daha kavuşmaz insan insana baka baka kararır. Vay trafiklerin en polisi abim benim, öpeyim.
Ulan ben senden kurtulmak için ta İstanbul'dan kalktım, tat, Tatvanlara geldim. Bu, bu, burada mı buldun ulan? Burada da mı buldun ulan?
Buraları Kendileri Tatvan mı oluyor? Kadıköy iskelesi ne tarafta oluyor? Buralarda bir yerde olmuyor. Abi öpeyim, öpeyim.
Beyefendi sen nerede olduğunun farkında mısın?
Ben Beşiktaş'tan Kadıköy'e kaptırmış gidiyordum.
He. He.
Bir öpeyim abi. Bir ara içim geçmiş, dalmışım.
He.
Siz bana yolu gösterin, ben kaptırır giderim.
Seni anlıyorum abi. Yürü gidelim.
Beni anlamadın ya. Ya gitmeseydiniz iki kadeh bir şey atar bir kafamızı bulurduk.